Merhaba arkadaşlar. Bugün bebek battaniyesi süslemesi yapacağız. Tülümüzü battaniyemizin tam kenarına gelmeyecek şekilde 4-5 santim kala şu şekilde makine ile dikeceğim. Tülümüzü bu şekilde dikiş makinesi ile diktim. Köşelerine kıvrım verdim. Dört kenarını da bu şekilde diktim. Şimdi taşlı yapışkan yapıştıracağım buraya. Şimdi ütüyle yapışan taşlı süsümüzü yapıştıracağız. Önce kenarlarındaki boşlukları, ortasındaki boşlukların hepsini kestim. Ütümüzü açtım. Ütümüz buharsız olacak ve en son sıcaklığa getireceğiz. Tülbentimizi üzerine koyuyoruz. Ütümüz sıcak ve 10-15 saniye kadar tutacağız. Biraz soğumasını bekliyoruz. Bu şekilde yapıştırdık. Battaniyemizi süslemeye devam ediyoruz. Bu şekilde dikişimi tamamladıktan sonra şöyle çeviriyorum. Böyle iplik yardımıyla tam ortasından bir kere pürüzlü vereceğim. Sonra boncuklarla süslemeye devam edeceğim. Şu şekilde boncuğumu da diktikten sonra köşeye bunu dikeceğim. Evet, battaniyemizin köşelerini bu şekilde yaptık. Ve battaniyemiz artık hazır.